Bakalım neler gelmiş. Evet, üst tarafına bayağı kalın bir şey koymuşsun Seyit. <laughs> İyi, bayağı güvenli gelmiş gibi görünüyor. Aa, <laughs> bu ne lan? Bir şey diyeyim mi? <clears throat> Ben bunları büyük bir şey gibi görmüştüm ha fotoğrafta. Hatta o yüzden dedim yıllarca herhalde kullanırım gibisinden. Oğlum bu arada sesim yine bir <clears throat> ilaçları gördüm, sesim gitti. Aha, Nita çok tatlıymış. Bayağı beğendim bunu. Başka kim varmış? Oo, Rosa Hanım, bir şey diyeceğim. Gayet kaliteli görünüyor lan bunlar. Yani şeyi falan daha da incelerim detaylı olarak. Çekiliş yapacaksak eğer, madem izleyicimize kaliteli şeyler gönderelim. Bak burada sarışın bir şey var. Vay anam vay, bul mu? Efsoymuş ya. Dediğin gibi Edgar'ı birazcık tırt yapmışlar. Keşke kostümlü halini yapmasalardı. Belki daha güzel bir şey çıkarabilirlerdi. İnanılmaz tatlı ama hepsi. <laughs> Anahtarlık gibiler. Burada da bizim ya Seyit var ya, Allah razı olsun kardeşim ya. Gerçekten yani sosyal medyadan tanıdığım bir insanın bana gerçek hayatta böyle yardımcı olması beni hem mutlu hem gururlandırdı yani. Sağ olasın, var olasın. Böyle bir herhalde bu şey ya. Vitamin dediğimiz. Baksana üzerinde A, Z, B6 bilmem ne. Bir de Alman malı. Oğlum dolar eksimiz. Hepsi gelmiş kardeşim. Çok teşekkür ederim. Aha da malzemeler de burada.
Arkadaşlar videonun başında izlediğiniz gibi hastalığım sebebiyle eczacı olan bir takipçim bana ilaç gönderecekti ve ilaçların yanına gördüğünüz gibi figür şeklinde dezenfektanlar koymuştu. Çok da tatlı görünüyor gerçekten, hani Brawl Stars karakteri olaraktan şu şekilde sizlere gösterebilirim. Yakından nasıl göstereceğim? Şöyle tam ekrana geçip bir göstermek istiyorum. Hop şöyle yaptım abi. Şurada gördüğünüz gibi bir tane Bull'umuz var. İşte Nita'mız var. Bana gönderdiği bunlar. Bu arada bunların dışında başka karakterler de kendisinde görünüyor. Ve şunu düşündük arkadaşlar. Tekrardan oyun ekranımıza geçelim, sıkılmayasınız. Şunu düşündük. Sizlere bunları çekilişle verebiliriz. Evet, mantıklı. Hatta 4 tane birden çekiliş yapmayı düşünüyoruz. Tabii ki sizlere kargosu vesaire olacak bunun. Adresinizi vesaire aldıktan sonra çekiliş şeklinde sizlere bunu teslim etmeyi düşünüyoruz. Arkadaşlar bu 4 tane figürün bir tanesini bu videomuzun altındaki yorumlardan seçeceğiz. Şartımız kesinlikle kanala abone olmanız ve videoya bir tane like bırakmanız. Çekiliş aracılığıyla bir algoritma sayesinde çekilişimizi yapacağız ve kazanan kişiye yorumlardan ulaşacağım. İstediğim şey şu arkadaşlar. Yorumlara katıldım yazıp Instagram veya Discord adınızı aynı yorumda olacak şekilde lütfen yazın. Aynı yorumda Instagram veya Discord sosyal medyanız yoksa kazansanız dahi sizi geçeceğim, onu söyleyeyim. Çünkü size ulaşıp adres bilginizi almam gerekiyor ki kargoyla gönderebilelim.
Gelelim 3 tanesini nasıl vereceğimize. Onu da arkadaşlar yarınki canlı yayınımız, yani cumartesi günü herkesin tatil olduğu, evlerinde ellerinde tablet ve bilgisayar olduğu en iyi dönem olduğunu düşündüğüm tatil gününde yapacağız. Sabah saat 11'de açacağım canlı yayında çekilişin detaylarını zaten bahsedeceğim. Kaçırmamak için bildirimleri açın isterseniz. Güzel bir çekiliş olacak. Beğendiyseniz bu arada yorumlara lütfen belirtin. Hani play kod mu yoksa bu şekilde real yani gerçek hediyeler mi daha dikkat çekici, sizler için daha iyi? Lütfen yorumlarda bu ikisi hakkında da fikirlerinizi okumak istiyorum. İsterseniz birkaç tane gameplay yapalım. Vallahi arkadaşlar randomlarla birlikte şöyle tikle birlikte çift hesaplaşmaya girdik. Bakalım neler olacak. Yanımıza bir adet Mortingen attı. Yani arkadaşlar Angel Life'a buradan teşekkür ediyorum. Özellikle hani kendisi hem bana ilaç gönderme noktasında olsun hem de bu küçük jestleri bakın nelere kadir oldu. Hani bunları gördüğümde açıkçası ulan dedim baya güzel. Bunu takipçilerime verebilirim. Videonun başında izlediğiniz kaydı aslında Angel Life için çekmiştim ben. Ama bunu videoya da kullanabilirim diye düşündüm tekrardan izlediğimde. Umarım ki güzel bir kutu açılımı tarzı bir şey de olmuştur. Kalitesiz görünüyorsa ondan sebeptir yani. Video için kullanacağımı düşünsem çok daha iyisini çekebilirdim o videonun. Kesinlikle söylüyorum. Şöyle bir Genie ile birlikte ortak olalım babuş. Mortingen bizde biraz sıkıntı hocam. Yani çift hesaplaşmaya Mortis biraz trek saçma bir şey. Şöyle bir Allah. Robot bize gelmesin bro. Robot bize gelmesin. Gel buraya gel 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 gel. Tamam. Bu elemanlarla ortağız babuş. Şöyle bir deneyelim mi? Abicim bak 830 kupada bile kanki olmuşuz. Bu maçı vermeyiz herhalde. Mortis bana yakın kal. Bana yakın kal, satılmak istemiyorum bak. Adam gitti sattı ya lan. Neyse 8 yükümüz oldu. <laughs> Güzel güzel, şeytan ruhlu bir Mortis'imiz var. Ver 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 ver. Öfkeyi bana ver. Öfkeyi bana ver. Hop. Allah. Allah. Mortis yardım etmedi mi bana? Hop. Hop. Allah. <laughs> Vallahi yapacak bir şey yok arkadaşlar. Başıma bir tane robot belasını aldım. Artı 6 kupamı da almışım. Gayet güzel diyorum. Yine random bir arkadaşla birlikte maçımıza girdik. Abi robotların falan filan çıkması çok garip değil mi ya? Şu sürpriz modda oynuyorum bu arada. Normal çift hesaplaşma değil. Belki arkadaş kafanız karışmış olabilir. Abi ne alaka, burada çıkmazdı normalde. Çıkıyor arkadaşlar. Burada her şey çıkıyor. Başınıza her türlü bela geliyor. Meteor bile düşebilir şu an için. Hiç belli olmaz. Ve kontrol ederekten ilerleyelim. Sesim birazcık garip çıkıyor olabilir. Sabah uyandığım gibi bu videoyu çekiyorum. Şöyle söyleyeyim size, editleyip kanala yükleyeceğim aynı zamanda. Yani inanılmaz bir maratonla birlikte sabah uyandım. Bro sana ortaklık teklif ediyorum. Yani İnşallah be kardeşim. Ama onun ortaklık teklif ettiğim kankisi bize ortaklık teklif etmiyor. Tamam. Şunlar hocam darlamaya devam. Umarım bizi satmaz. Şu arkadaşlar. Çok ananı satayım. O satacak. Satmadı bu lan. Oğlum sen var ya adamın dipçisin dipçi. Hop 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 hop. Grey'e dikkat. Grey'e dikkat. Işınlanır. Asıl benim dikkat etmem lazım. Çünkü bu arada kamera birazcık yukarıda kalmış. Şöyle bir indirelim. Vallahi arkadaşlar yavaş yavaş ekipmanları diziyoruz. Mikrofonumuz vesaire şu an için geldi artık zaten. Bundan sonra artık ne olacak? Hop. Sakin olun. Allah, yine bir ikincilik. Abi nedense 10 yüklü 13 yüklü adamlara karşı kaybediyoruz ama lan enteresan bir şekilde randomlarla ben burada tikle win alıyorum. Çok enteresan ama başardık bunu. Oyunculuk. Evet, kesinlikle. <laughs> Bu arada 31.600 kupa olmuşum. Tam onu da videoda yapmamız da iyi bir güzel oldu. Arkadaşlar umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Dediğim gibi yorumlardan katıldım yazıyorsunuz. Bir tane de sosyal medya adresinizi kesinlikle ama kesinlikle aynı yorumda ekliyorsunuz. Yoksa naneyi yersiniz yani. Abone olmayı şartını da unutmayın. Yarınki canlı yayın içinde bildirimleri açın. Çünkü kaçırırsanız 3 tane vereceğim. Muhtemelen yayının 3'e böleceğim sürelerini ve hepsini sıra sıra dağıtacağım. Belki başta bir tanesini yapabilirim. Kaçırmayın derim. Hoşça kalın ve bay bay.